Konya'da cani bir saldırı yapılmış. Konya Şehir Hastanesi'nde görevli uzman doktor arkadaşımız görevi başında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir. Şehit doktorumuzun acısı yüreğimizi yakmış, tüm sağlık camiasını derinden yaralamıştır. Böylesine korkunç olayların yaşanmasını, yaptırımların ne kadar ağır olması gerektiğini, tedbirlerin en yüksek seviyede alınması gerektiğini göstermektedir. Sağlıkta şiddete cezayı artıran ve bu suçu kategorik bir suç olarak tanımlayan düzenleme hayata geçmiştir. Sağlıkta şiddetin kanlı bir vahşet olarak kendini gösterdiği bu olay, tüm sağlık kurum ve kuruluşları bir an önce sıfır toleranslı alan ilan edilmesi gerekliliğini, hiçbir silah veya suç aletinin bu kurumların bahçelerine bile alınmaması gerektiğini bizlere bir kez daha göstermektedir. Hastanelere üst araması ya da X-ray cihazının kurulması bu konuyla ilgili düşünülmesi gereken bir olaydır. Can güvenliğinden yoksun bir şekilde sağlık hizmetlerinin yürütülemeyeceği açıktır. Sağlık çalışanları şiddet sarmalından bir an önce kurtarılmalıdır. Hastaları hayata tutmaya çalışırken kendi hayatını kaybetme endişesi yaşamalarına sağlık çalışanlarının artık tahammül edecek sabrı kalmamıştır. Ölen yakınlarınızın sebebi doktorlar ya da sağlık çalışanları değildir. Ölen yakınlarınız doktor veya sağlık çalışanlarının tüm müdahalelerine rağmen yine de ölebilirler. Geciken ambulansların sorumlusu doktor, sağlık çalışanı, şoför ya da acil tıp teknisyeni ya da paramedik değildir. Aciliyeti olmayanların ambulans çağırmasındandır. Acillerde beklediğiniz sıranın sorumlusu doktor ya da sağlıkçılar değildir. Acil olmayan hastaların acile gitmesindendir. Randevu bulamamasının sebebi doktorlar, sağlık çalışanları değildir. Hasta yoğunluklarıdır. Muayenelerin 15 dakika ile sınırlandırılmasının sebebi doktorlar, sağlıkçılar değil. Size bu süreyi yeterli gösteren sistemin suçudur.
Bütün bu sorunlar gecesini gündüzüne katıp emek veren, çalışan hekimlere, sağlık çalışanlarına şiddet uygulayarak, döverek, öldürerek çözülemez. Bu nedenle bir kez daha vurguluyoruz ki sağlıkta şiddet basit bir mesele değildir. Mutlaka çözüm üretilmesi gereken temel bir sorundur. Şiddet kanlı cinayetlere dönüşmektedir. Bu mesele sadece sağlık camiasının değil, tüm Türkiye'nin meselesidir. Bu cinayet, bu katliam sözün bittiği bir yerdir. Herkes şapkasını önüne koymalı ve gereği için üstüne düşeni yapmalıdır.
Bugüne kadar yazdığımız mektupları, yaptığımız basın açıklamalarını görmezden gelen Sayın Bakanımızın sesimizi duymasını istiyoruz. Çıkardığınız şiddet yasası ile suçu katalog suçlar kapsamına alarak şiddeti önleyemediniz. Hekim öldürdükten sonra intihar eden failin suçu katalog suçlar kapsamında olsa ne olur, olmasa ne olur? Hepimiz üzgünüz, kırgınız. Sıranın bize ne zaman geleceğinin endişesi içindeyiz. Hepimiz kendimizi sahipsiz ve değersiz hissediyoruz. Hiç kimsenin umrunda olmadığını düşünüyoruz. Şiddeti önleyici tedbirler almak, yapana ceza vermekten daha etkindi, yapmadınız. X-ray cihazı, metal dedektörü öldürülen hekimlerin hayatından, yaralanan, darp edilen hekimlerin, sağlık çalışanlarının hayatından daha mı değerliydi ki koymadınız hastanelere? Katledilen hekimlerimizle birlikte sizin etkin şiddet yasanız da ölmüştür. Öldürülen, yaralanan hekimlerin kanı önlem almayan, bizleri canımızdan eden olayları sanki münferit olaylar olarak değerlendiren ve önemsemeyen siz yöneticilerin eline bulaşmıştır. Katledilen hekimlerin, ailelerinin, çocukların acısı arşa ulaşmıştır. Peki bakanlığımıza ulaşıp ulaşmadığı ise ne yazık ki meçhuldür. Yurt dışına giden meslektaşlarımıza devlete yaptığı masrafı hesaplayıp bunun üstünden söylem geliştirenler katledilen meslektaşlarımızın hayatının değeri üzerinden söylem geliştirmiyor, çözüm üretmiyorsa bu söylemlerde bir samimiyetsizlik vardır. Yöneticilerimizin vaziyeti idare değil, sorunları gerçekten çözmeye çağırıyoruz. Basın ve medya yasaklarınız sesimizi susturmaya çalışsa da gönlümüzdeki yangını susturamaz. Dün bir hekim kardeşimiz şehit edildi. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki sizin için adeta nesne haline gelmiş hekimlerimizin her uğradığı saldırıda yüzlerce hekim istifa etmekte, yüzlerce hekim erken emekliliğe ayrılmakta ve biliniz ki son 6 aydır 1000'in üzerinde hekim yurt dışına göç etmektedir.
İşin özeti şu ki Toplumun her tarafına sirayet etmiş hem içsel hem dışsal şiddet maalesef sağlığı da kapsamış durumda. Toplumun bu hale gelmesinde çeşitli faktörler tabii ki var ama bu faktörlerin en önemlisi maalesef ülkeyi yöneten zihniyet. Eğer bu zihniyet toplumun bütün alanında var olan şiddet sürecini eğer yönetmek istiyorsa insanları anlamak için bir gayret sarf etmesi gerekiyor. Sadece hekimlikte değil, öğretmenlikte, hukukta ve dışarıda bütün alanlarda var olan şiddeti ancak insanları anlayarak çözebilirsin. İnsanları anlama çabasına hükümeti ve yöneticileri davet ediyorum efendim.
İlk aşamada tabii ciddi önlemler alınmasını, fiziksel güvenlik önlemi ama esas önemli olan bu toplumdan öldürme kültürünü yok etmek. Bu kültürle yetişen insandan başka bir netice beklemek çok zor. Çocukları beşikten itibaren kafalarından insan öldürme fikrini yok edecek bir eğitim sistemi geliştirmeliyiz.
Peki, çok teşekkür ederim. Neler söylüyorsunuz?
Hani biz tabii ki olan olaylar karşısında çok üzgünüz. Ve hani buna gerekli yaptırımların tabii ki de yapılmasını düşünüyoruz. Sadece söyleyeceğim bu kadar.
Aslında ben yetkililere değil, buradan hastalarımıza seslenmek istiyorum. Onlardan bizim bu acımızı paylaşmalarını bekliyoruz. Paylaştıklarını da biliyoruz. Aslında hastalarla bizim aramızda herhangi bir sorunumuz yok. Onların bizim nasıl özveriyle çalıştığımızı da bildiklerine inanıyorum. Lütfen sağlıkçılarına sahip çıksınlar. Sorunları birlikte çözüp açacağız. Birlik olma zamanı. Kendilerinden destek bekliyorum. Teşekkür ederim.
Şu anda yaşadığımız durum çok üzücü. Yani bu durumun yaşamaması için önlemlerin alınması gerekiyor. Yani bizzat tabii ki bunun sorumlusu bizi yönetenler demiyoruz ama önlem alınmadığı için bu sürecin artarak devam edeceğinden korkuyoruz. Daha kaç kişi öleceğiz ki yani buna bir dur diyebileceğiz. Bu sorumluluğu taşıyan insanların gereken önlemleri alarak bizim çalışma ortamımızı daha güvenli hale getirmelerini istiyoruz. Sağlık camiası vatandaşlara hizmet vermek için gecesini gündüzüne katıyor. Bu şekilde çalışıyor. Kimi zaman ailesinden uzaklaşıyor, sosyal hayatından uzaklaşıyor hizmet verebilmek için. Hele ki son bu pandemiden sonra bunun önemini daha çok kavramış olması gerekiyor halkımızın. Bizim yanımızda olmalarını istiyoruz.
Türkiye'de ne yazık ki şiddet giderek büyüyen bir sorun ama bugünkü gündemimiz sağlıkta şiddetti. İyi niyetli, işinin başında olan, işini doğru bir şekilde yapan bir doktor arkadaşımız ne yazık ki canice katledildi. Sağlıkta şiddetin dününü bugününü uzun uzadıya değerlendirmek, konuşmak lazım. Yani nasıl oldu, ne oldu da bugünlere geldik? Kapsamlı ve etkin bir sağlıkta şiddeti önlemek için politikalar yürütmeliyiz. Bütün sağlık camiasının başı sağ olsun. Ama bugün burada gösterilen irade eminim birilerine ders olmuştur. Çünkü artık gittikçe artan ve insanların artık tahammül sınırlarını aşan şiddet olaylarıyla karşılaşıyoruz. İnşallah bu son olur. İnşallah önlemler alınır, etkin önlemler alınır. Bugüne kadar alınmadı. Ne yazık ki münferit olaylar gibi gösterildi bunlar ama bunlar senelerdir yapılan yanlış politikaların, yanlış söylemlerin, doktorlar başta olmak üzere bütün sağlık camiasını önemsizleştiren, değersizleştiren söylemlerin bir sonucudur bugün yaşananlar.
Bunu halk ne zaman sahip çıkarsa doktorlarına o zaman sonlanacak. Yapabileceğimiz en önemli şey bu. Devlet bununla ilgili daha katı yönlemler, önlemler almak durumunda, böyle bu şekilde yönlendirmek zorunda ama öncelikle halk sahip çıkmak zorunda hekimine. Herkesin bir parçası hekim, her zaman hastanedeler, bu şiddetin ötesinde durabilmek için onlar katı bir şekilde hekimine sahip çıkacak. Başka türlü bunun önüne geçilmesi mümkün değil. Ama inşallah hep birlikte sizler de basın olarak sahip çıktığınızda, halk sahip çıktığında olay bitecek. Ya Türkiye'nin en zeki çocukları buraya gidiyor ve tamamıyla şifa dağıtmak için buradalar. Başka bir mücadele yok. Kimse işin parasında değil, itibarında değil. Artık can güvenliği yaşanıyor ciddi bir şekilde. Ama hükümetimiz de destek çıkmalı. Katalog suçlardan çıkarılıp gerçekten daha ciddi caydırıcı cezalar verilmeli. Gerektiğinde aldığı hizmetten mahrum bırakılmalı insanlar. Ama bir şekilde hekimine de sahip çıkmalı.
Ben Rize Kalkandere, Aksu Mahallesi'ndenim. Soy ismim Ali, soy ismim de Yılmaz. Ya ben kanserim. Ben Rize Kalkandere, Aksu Mahallesi derim. Kamiloğullarındanım ama soy ismim Yılmaz. Kaç sene, 16 seneden beri ben içerideydim. Cezam ertelendi. Hastalığımdan dolayı kanser olduğum için cezam ertelendi, çıktım. Ama yine içeri alacaklar beni şu an.
Ne zaman alacaklar?
Bir onu da bilmiyorum ne zaman alınacağımı. Daha var 7-7,5 sene mi? 10 sene mi?
Nereden yatıyordun cezaevinde?
Ben abi açıkça ben gizli saklı işim yok. Ben adam kaldırma dediğimizde he, bu.
Gasptan dolayı.
Ama ben kanserim abla. Ben kanserim. Ben 12. ayın sonunda cezam ertelendi. Çıktım birinci ayda Cezam ertelendi, kemoterapiye girdim, tek hoca. Tek Esra Hanım koskocaman Erdoğan Üniversitesi'nde Cumhurbaşkanı'nın memleketinde bir tane hoca var idi, Esra Hanım. Tek o baktı bize. Öğle yemeği yiyemedi. Ben hocayı savunmak için gelmedim. Ben hocayı savunmak için gelmedim. Esra Aydın Hoca öğlen yemek yiyemedi. Simit yedi. Saat 3'te, 4'te. Bize bakmak için. Bugün de aynı. Ben dün gece Kalkandere'den beni saat 4-5 sıraları taksi getirdi acile, 400 lira para. Ben nasıl genç abi de 400 lira vereyim? He? Ben cezaevinden çıkmışım. 400 lira nasıl vereyim? Koskocaman Cumhurbaşkanı'nın memleketinde habere. Rezillik çekiyorum ben. Ha ben kaç ay tedavi göremedim. Benim gibileri neler var idi orada. Esra Hanım olmasa. Şimdi de Recep Bey geldi, Allah razı olsunlar, onlar ikisi idare ediyorlar. Hepsi serim ha. Bunlar benim göğüs kan sulandırıcı iğnelerim. Kaç çeşit hap kullanıyorum. Nefes alamıyorum. Bugün hoca bile beni acile yönlendirdi. Kötüyüm diye. Hocaya dedim ki hocam Allah razı olsun senden. Başkasının hakkını bana yedirme. Yarın sabah Cuma günü kemoterapiye gireceğimi biliyorsun. Kemoterapiye derdimi anlatayım sana. Ben o kadar hasta var orada bak. Esra Hanım'la Recep Bey tedavi uygulayırlar. 1200 lira yardım ediyor bana. 1200 lira lan ben ne edeceğim? 400 lira. 400 lira. Karadere'den üst yoldan, Kalkandere'den üst yoldan vereceğim. Gelecek buraya 400 lira. Alt yoldan ne kadar vermem lazım? 800 veya 700 lira, 800 lira. Ben de o zaman ne yapayım? Alayım da elime pankartı, oturayım buraya da 24 saat.